Güreş filmleri moda gibi görünüyor. Zira 2024 Toronto Uluslararası Film Festivali programında bu temayı işleyen 3 proje yer alıyor. Ancak bir tanesi tek bacağını kullanarak zorlukları yenen ve maçları kazanan bir sporcunun ilgi çekici gerçek hikayesi olarak diğerlerinden ayrılıyor. Air ve Argo'nun editörü William Goldenberg'in ilk yönetmenlik denemesi olan Durdurulamaz, Anthony Robles'ın tam burs arayışındaki güreşçi hayatının bir bölümünü anlatıyor. Tek bacağı olmadan doğan sporcu, akranları, antrenörleri ve hatta kendi ailesi tarafından bile küçümsenmiş, ancak bu onun kasıtlı olarak herkese minderden zaferle ayrılabilecek kapasitede olduğunu göstermesine asla engel olmamıştır. Başlığın da ima ettiği gibi Robles zaman zaman cesareti kırılmış olabilir, ancak asla pes etme noktasına gelmemiştir. Bu nedenle hikayesi ilham vericidir. Film hiçbir şekilde çığır açan bir biyografik film olmasa da kitlelere, özellikle de zorluklar karşısında destekleyecek başka bir kahraman arayan izleyicilere hitap edecek etkili bir uygulamaya sahip. Unstoppable ne hakkında? Emmy ödüllü Jharrel Jerome, Ava DuVernay'in sınırlı dizisi When They See Us'taki nefes kesici performansıyla tanıdık gelebilir. Arizona Eyalet Üniversitesi güreş takımına katılan kahramanı lise yıllarının sonlarında ve üniversite günlerinin başlarında canlandırıyor. Ancak filmde Don Cheadle'ın canlandırdığı koç Sean Charles'ın da dediği gibi Jerome'un en büyük rakibi asla minderde karşısındaki kişi olmayacaktır. Jerome'un gerçek düşmanı, onun potansiyelini baltalamak ve kendi egosunu şişirmek için hiçbir fırsatı kaçırmayan tacizci üvey babası Rick'tir. Karakterin gözünde Anthony, kendisi gibi saygın bir işi olmadığı için gerçek bir erkek değildir. Daha sonra Rick'in bir süredir polis departmanından kovulduğu ve aylardır ev kredisini ödemediği ortaya çıkmasına rağmen kibri ve şiddet içeren davranışları değişmeden kalır ve Anthony ile annesi Judy onun öfkesinden doğrudan etkilenir. Etrafta sorumlu bir baba figürü olmadığından ana karakter meseleleri kendi ellerine almaya karar verir, tam zamanlı olarak uçakları temizler, takımda kalmak için ağırlık çalışır ve bursunu korumak için notlarını yükseltir. Önüne birçok engel çıkan Anthony, hayallerine tutunur ve rol modeli Rocky Balboa'yı tabağındaki her görevi başarmak için yakıt olarak görür. Jharrel Jerome güreşçi, Anthony Robles rolünde, doğanın gücü. Doğuştan engelli bir atlet olan gerçek hayattaki Anthony, bir şampiyon olabileceğini göstermek için çabalarını iki katına çıkarmak zorunda kaldı. Jerome'un kendini rol adaması ve canlandırdığı karakterin Robles'ın mirasını onurlandırdığından emin olmak için gözle görülür bir çaba harcaması bu filmde karşılığını veriyor. Zorlu bir patikada yürümek için bir çift koltuk değneği kullandığı, tökezlediği ve kan, ter ve gözyaşı karışımıyla zirveye çıktığı özel bir sahne özellikle dokunaklı. Oyuncunun performansı baştan sona büyüleyici, canlandırdığı karakteri önemsememek imkansız, aynı zamanda karmaşık bir evde yaşayan engelli bir kişinin yarattığı zorluklarla empati kuruyor. Güreş sahneleri iyi koreograflanmış ve sürükleyici. Hassas kamera açıları ve ışıklandırma sayesinde izleyiciye daha da çekici geliyor. Jerome ayrıca duygusal anne-oğul sahnelerinde Lopez'le ve akıl hocası akıl hocası etkileşimlerinde Cheadle'la ekranda yadsınamaz bir kimyaya sahip. Her iki yardımcı rol de olabildiğince katmanlı olmasa da kahramanın bu karakterlerle ilişkisinin önemi ekranda ortaya çıkıyor. Durdurulamaz ilham verici bir konuya sahip ancak tekerleği yeniden icat etmiyor. Gerçek şu ki Anthony'nin hikayesi kendi içinde dokunaklı, süslemeye gerek yok. Goldenberg'in hikayeyi sıkı ve dinamik tutma tercihi olumlu bir tercih. Çünkü film aile içi istismar olay örgüsünün ağırlığını ve güçlü güreşçi mazlum anlatısını dengeleyebiliyor. Amazon MGM stüdyolarının bir projesi olan ve Ben Affleck'le Matt Damon'ın ortak şirketleri Artists Equity aracılığıyla yapımcı olarak yer aldığı bu filmin sinema salonlarında olduğu kadar internet üzerinden izleyen seyirciler için de işe yaradığını görmek çok kolay. Yine de Durdurulamaz spor dramaları söz konusu olduğunda tekerleği yeniden icat etmiyor. Hedeflerine ulaşmak için ne gerekiyorsa yapacak kadar güçlü bir iradeye sahip bir sporcunun portresini çizme anlamında tüm kutuları dolduruyor. Ama John Heinemann, Eric Champanella ve Alex Harris tarafından kaleme alınan senaryo söz konusu olduğunda güvenli oynuyor. Filmde özellikle Lopez ve Cheadle'ın karakterlerinden gelen bazı replikler klişe olarak karşımıza çıkıyor. Sonlara doğru hem Judy'nin hem de Koç Charles'ın Anthony'den tek bacakla ilerleme yeteneğini hafife aldıkları için özür diledikleri replikler, kalıplaşmış bir gözyaşı yakalama olarak karşımıza çıkıyor. Senaryo ne kadar sade olursa olsun, Durdurulamaz'ın seyirciyi memnun eden ve daha fazla tanınmayı hak eden bir ikonun ilham verici hikayesi olduğunu inkar etmek mümkün değil. Robles, Nike sporcusu, ESPN'de NCAA analisti ve Obama döneminde başkanın fitness, spor ve beslenme konseyi üyesi olmadan önce yaptığı sporla bir yerlere gelmeyi her şeyden çok istiyordu. Kararlılıkla ve birçok içsel ve dışsal savaşla bunu başardı ve bu film de bunun kanıtı. Durdurulamaz şimdi Prime Video'da izlenebilir.